Unterländer Straße 40 numaradayız. Adaşım Mustafa Soyuçek'in yanına geldim. İçeri girelim, o size anlatsın neler var neler yok. Şöyle bir dükkan içine giriyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin adaş.
Hoş bulduk adaşım, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Seni sormalı.
Eyvallah. Eyvallah, teşekkürler. Müslim, şöyle bir anlatır mısın dükkanda neler var? Kahvemi ben alayım.
Şöyle bir kahveni bir sana vereyim.
Teşekkürler, çok sağ ol.
Öncelikle hoş geldin tekrardan adaş.
Hoş bulduk canım benim.
Şimdi dükkanda ne var? Biz Unterländer Straße 40'tayız. Hediyenin adresi, Stuttgart'ın hediyenin adresi burası. Giftboomer dükkanımızın ismi. Şimdi öncelikle şu paketlerden başlayalım. Sofortgeschenke, sofort zum Mitnehmen. Bu ne olabilir? Misal doğum hediyesi. Veyahut arkadaşım hemen bir hediye lazım. Ev hediyeleri. Aşağıdan başlayabilirsin yukarı kadar. Bunlar hepsi ev hediyesi ve hızlı hediyeler.
Çok güzel. Bunlar hazırlanmış hediyeler.
Aynen, bunlar hazırlanmış hediyeler. Bunu bu şekilde alıp
Tabii müşteri burada ürünü seçip kendi de hani diyebiliyor mesela bana bunu bunu koy içine. Sen ona göre paket yapabiliyorsun.
aynen buradakiler şu anda hazır hediye olanlar.
Çok güzel. Müthiş.
Buradakiler özel Erzieher'dan başla, Kollege'den başla, Oma, Opa vesaire onlara özel
Çok güzel. Bunların bir de resimli olanlarını da resim de bastırıyorsun.
yazılar da var. Kesinlikle.
İsim de yazıyorsun.
Onlar da burada misal. Burada diyelim
Çok
fotoğraf mı lazım? Bu şekilde gravur yapıyoruz. Bu şekilde 3D harflerle.
Evet. Evet.
Yani Druck auf T-Shirt, Textilien, Tassen, Flaschen, A bis Z hepsini burada yapıyoruz.
Evet.
Dışarı vermiyoruz. Yani Auftrag verip bekleme yok. 12'de siparişi ver. 12'de siparişi verdiğin gün ertesi günü saat 6'da teslimatımızı yapabiliyoruz.
Çok güzel.
Eğer ki diyorsan tamam ben daha başka ürünler de yanına eklemek istiyorum. Bana söylüyorsun veya bize söylüyorsunuz. Ondan sonra yan ürünlerimiz var. Aynı o şekilde hediye paketi özel, size özel tasarım yapılmış şekilde size teslim ediyoruz. Ertesi gün maksimum 2 gün içinde sizin elinizde bulunuyor.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ne demek, seve seve.
Herkese ne yapıyoruz?
Ha, bir şey unutmadan, bir şey unutmadan.
Unterländer. Evet.
Seit gestern haben wir eine Gravurmaschine. Das heißt, wir können auf Metall, auf Alu, zum Beispiel sowas.
Genau, das will ich auch sehen jetzt.
Das ist Gravur, kein Kleber, das ist direkte Gravur. Das ist zum Beispiel, das ist zum Beispiel direkte Gravur.
Ben çok beğendim onu. Siparişimi hemen vereceğim şimdi. Çok güzel. Gerçekten müthiş.
Können wir auf jeden Fall machen. Dienen eğer bir şeyler lazımsa bu şekilde de.
Şu